Arkadaşlar biz şimdi şey Gözde Damla Defne'yi bulamadık. Çok endişeleniyoruz. Onlar çünkü bu evdeydi. Ders yapıyorduk hep birden kayboldular. Dışarıya çıkamaz, koronavirüs var. Ali Gözde Damla Defne Beste'yi bu gördün mü? Aliya. Gözde Damla Defne Defne Beste'yi falan gördün mü abla?
Evet.
Allah Allah, nereye kayboldu? Arkadaşlar her yere baktım, çekmeceler nasıl sığsınlar? Şunlara da baktım.
Dolapta.
Ne?
Dolapta sen de. Orada da dolap.
Ali odalara baktım. Her tarafa yoklar. Buradalardı. Sen eski tabletten kek yaparken de buradaydı. Şimdi nereye kayboldu?
Kayın.
Hadi gel bir bakalım. Şimdi onu şuraya bir bak.
Ben çocuğum çocuğum.
Ali işte böyle bakalım. Sadece bulacağız yani. Bir yere tırmanmayacak. Her yere baktık bulamadık. Şuraya bile baktık. Şuraya bakalım bir daha. İyice de bakalım ki görelim. Orada sadece bir oyuncak var. O oyuncak arkadaşlar. Çekmeceleri sığamazlar. Telefon, televizyon için nasıl gir?
Aa, burası geldi.
Anne koydu ama elleme. Kızabilir, belki babanındır.
Bana
Ali hayır, pıs pıs değil, başka bir malzeme.
ama.
Gel sen bilmediği şeye dokunma. Şöyle bir bakalım bakalım. Yuh karın. Ali sen gelme, burada karınca yuvaları var.
Hı, koyacağım mı?
Hı hı. Karınca yuvaları var. Arkadaşlar ilkbahar sonbahardan hemen geliyorduk.
Uy, ben korkuyorum.
Şimdi kış oldu diye. Şuraya hiç bakmadıydım.
Bak, bak.
Hı.
Ben kendi korkuyorum.
Ama ablam küçücük, ne olacak, şöyle yapar. Eline gelir şöyle yapar.
Oyuncak mı?
Oyuncak değil.
Ay ben korkuyorum.
Arkadaşlar orada da yok. Siz göremiyorsunuz çünkü şu karanlık azıcık. Şu sehpanın altına bakmadığımızı hatırlıyorum. Bir daha bakalım. Yok. Gel Ali benim odaya bakak, sana her tarafa baktık. Yastıklara girerse hemen şişko olup gözüküyor. O sadece şöyle. Şişko olur. Sadece bir sürü yün koymuşlar. Bakın.
Bu da yok.
O da aynı.
Bu da yok.
Ali <laughs> araları. Şunlar da çok yün koydukları için.
Bu da yok.
Ali oraya serse kafaları gözükür. Şuraya sığabilirler. Ay sığamazlar. Ama hiç çalışmaması mümkün. Razımın üstüne hiç ama hiç bakmadım.
Burası
Ay, yok değil mi arkadaşlar? Evet yok. Arkadaşlar ben... Ayla hayır oralara ben baktım. Gel şuraya bak.
Ya ben bakacağım, ben de bak.
Ayla bak şuraya, şu odamıza bakın.
Ben de bakacağım, ben de.
Şu odaya bir bak. Neyse sen al. Biraz zor açılıyor. Şu salınganın yok. Yok. Sadece turp oyuncağımız var. Şu Alya'nın oturağını bir şey yapalım. Ay bisiklet sende. Şunun içinde şeyler var. Beni mi çağırdın anne? Lavabo tarafına baktım da. Hemen e, yok dur.
Ben de bakacağım.
Yok. Be, pis kokuyor Alya.
Yok. E.
Kapat. Allah Allah nereye kayboldu şu çocuk? Ay şu dışarıda şeyini kapatmayı unuttum. Annem buraya her zaman kapat diyor. Kapattım. Ali oraları sığamazlar abla. Oraları oraları sığamazlar.
Yok.
Ben baktım oraları. Ama dolabın içine bakmadım. Neden? Çünkü ona o tahta olduğu için kırılabiliyor. Ben onlara söylemiştim. Ali oraya nasıl sığsın bizim atletli kilot yerlerimizi? Şu Ali yeri şu altta benim. Allah Allah. Bir daha salona bakalım hadi. Çiçekler gördünüz mü siz? Görmemişler. Ben çünkü onların seslerini duyabiliyorum.
E, yok orada.
Ali oraya nasıl sığsınlar? <laughs> Şu peteğin içine sığmazlar. Ali gel oraya sığar mı?
Yine ışık geldi.
Hadi yatağa. Ne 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 mucuma.
Tamam görüşürüz.